Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu sultan kebabı tarifi paylaşacağım. Yapımı çok güzel ve aşırı lezzetli oluyor. Şimdi hemen tarife geçiyorum. İlk öncelikle tencereyi ocağa aldım. İçerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sonrasında doğradığım malzemeleri ekliyorum. 2 adet patates, 2 adet soğan, 2 adet de yeşil biberi küçük küçük küp küp olacak şekilde doğradım. Şöyle bir küçük kasede bezelye ekliyorum ve bir 15 dakika boyunca pişiriyorum. İlk öncelikle sebzeleri pişiriyorum. Sonrasında içerisine 2 parça kemiksiz tavuk göğsünü küp küp doğradım. Yine küçük olacak şekilde onu ekliyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekliyorum. 1 yemek kaşığı da biber salçası ekleyip karıştırıyorum. Bu arada özellikle patatesin çok küçük olması gerekiyor. Daha geç piştiği için küçük doğrarsanız daha iyi olur. Şimdi bir 10 dakika bu şekilde pişiriyorum. Pişirdikten sonra içerisine şöyle bir çay bardağı kadar konserve domates ekliyorum. Eğer normal domates direkt doğrayacaksanız bir büyük boy domates de yeterli olur. Onu da böyle küçük küçük doğrarsanız iyi olur. Şimdi bir 7-8 dakika domatesi ekledikten sonra pişiriyorum ve tavuklu iç harcımız da hazır oluyor. Bu görüntüsü bile oldukça güzel ve lezzetli. Böyle iyice suyunu çektikten sonra artık ocağı kapatıyorum ve beşamel sosu hazırlamaya geçiyorum. Şimdi böyle 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını tencereye ekledim. Eridikten sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı un ekliyorum. Unla tereyağını şöyle bir 3-4 dakika karıştırıp pişiriyorum. Un kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Zaten beşamel sosu da hazırlamak oldukça kolay. Genel olarak zaten sultan kebabının yapımı da çok pratik bir tarif. İyice kavrulduktan sonra içerisine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Sütü ekledikten sonra bir çırpıcıyla karıştırırsanız daha iyi olur. Böylece hiçbir şekilde topaklanmaz. Şöyle içerisine bir tutam kadar tuz, bir tutam kadar da karabiber ekliyorum. Çok fazla eklemenize gerek yok. Sonrasında sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Katılaşıp kıvam alınca ocağın altını söndürüyorum. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Kıvam alması yeterli. Artık beşamel sosumuz da hazır, güzelce kıvam aldı. Şimdi şöyle bir tane yufkayı tamamen açıyorum. Sonrasında tekrardan ortadan ikiye katlıyorum. Yufkayı 4 eşit parçaya böleceğiz. Tekrardan şöyle bir daha katlıyorum ve üçgen hale getiriyorum. Tam ortadan ikiye bölüyorum ve bir yufkayı 4'e bölüyorum. Toplamda 4 adet sultan kebabı hazırlayacağız. Oldukça da bereketli oluyor. Hem de böyle malzemesi çok az. Hemen hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir çukur kaseyi önüme aldım. İçerisine yufkanın birini alıyorum.
Kenarlardan yufkayı büzüştürerek kasenin içerisine yerleştiriyorum. Böyle çok uzun olan kenarlarını bir bıçak ile kesiyorum. Sonrasında tabanı çok kalın olabiliyor. Kestiğim parçaları kasenin ortasına yerleştiriyorum. Dediğim gibi çok olan kısımları kesiyorum. Sonra içerisine böyle 3-4 yemek kaşığı kadar tavuklu harçtan ilave ediyorum. Şöyle hafifçe bastırıyorum. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Sonra kenarlardan yufkayı katlayarak kasenin üstüne doğru kapatıyorum ve elimi alta koyup kaseyi ters çeviriyorum. Ve bu şekilde sultan kebabı hazır oluyor. Hazırlaması da çok pratik gördüğünüz gibi. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi şöyle tekrardan göstereyim. Uzun kısımlarından biraz kestim. Tavuklu harçtan ilave ediyorum ve yufkayı katlayıp kapatıyorum. Ters çeviriyorum ve hazır oluyor. Hem de çok lezzetli bir tarif. Böyle beşamel sosuyla, yufkasıyla, tavuğuyla, sebzeleriyle çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şimdi böyle dördünü de hazırladıktan sonra borcama dizdim. Beşamel sosumuz da zaten hazırdı. Şimdi yufkaların üzerine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar beşamel sostan ilave ediyorum. Bu arada istiyorsanız içerisine farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Kırmızı biber olabilir, mısır olabilir, mantar olabilir. Her türlü çok güzel olacaktır. Her türlü sebze de çok yakışıyor. Beşamel sostan sonra üzerine biraz kaşar peyniri de ekliyorum ve artık sultan kebabı pişmeye hazır. Böyle yaklaşık bir 15 dakika 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Üzerindeki kaşar peyniri eriyip kızarıncaya kadar pişirmeniz de yeterli. Artık fırından çıkarttım. Şöyle bir tanesi de servis tabağıma aldım. Üzerindeki kaşar peyniri de çok güzel eridi ve kızardı. Görüntüsü de oldukça güzel ve çok doyurucu bir tarif. Eğer daha fazla hazırlamak istiyorsanız malzemeleri arttırıp 2 yufka kullanıp toplamda 8 tane tavuklu sultan kebabı da hazırlayabilirsiniz. Şimdi böyle bir tanesini kesip içerisinde göstermek istiyorum. Dediğim gibi beşamel sosu, sebzesi, tavuğu, yufkasıyla ve en son üzerindeki kaşar peyniriyle şahane bir lezzet. Böyle içerisi de bu şekilde. Zaten içerisindeki sebzeler de tavuk da gayet güzel bir şekilde pişti. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.